Mi? Gördünüz değil mi? Bak, siyaset, ahlak, efendime kozmoloji veya doğa felsefesi hepsi birbirinden farklı görüşler. Burada bir doğru yok. Burada bir doğru yok. Deyim yerinde sanat eserine benziyor burada felsefe. Yani aynı objeyi bir başka sanatçı, bir başka sanatçıdan farklı bir şekilde çiziyor, görüyor. Hatta değiştiriyor kendine göre. Onun için bir sanat eseri aslında o konusu ne ise onu değil de sanatçının kendisini anlatır derler. Doğrudur. Fotoğraf makinesi değil, değil mi? E şimdi eğer durum böyleyse Kant'ın sözü ne anlama geliyor? Felsefe, öğrenilecek felsefe yoktur. Yani ben gideyim Kant'ın felsefesini öğreneyim. Çocuklar bakın, gidin mutlaka Platon'un felsefesini öğrenin. Aristoteles'in felsefesini. Bu önemlidir. Bu yanlış bir cümle. Felsefe yapmayı öğrenin. Bu doğru bir cümle.